Neden? Çünkü emeğin bilinci yok. Emek bilinçsiz. Okumuyor da. Anlamıyor da. Anlatanlara da küfrediyor. Bana çok küfreden oluyor. Aç sosyal medyaya bak, Twitter'ı, Facebook'u bak.
Estağfurullah.
Ne küfürler yiyorum ben. Ama doğruyu söylüyorum. İstesem şu anda Cumhurbaşkanı'na danışman olurum, bakan olurum. Ama kendimi satmam lazım. Sana yalan söylemem lazım. Seni kandırmam lazım. Mesela şimdi seçim bitti. Yarın Hazine ve Maliye Bakanı damat Berat Albayrak yeni program açıklayacak. Sayısızca vergi gelecek. Dört gözle bekliyorum. Kıdem tazminatını kaldıracak, ikramiyeyi de kaldıracak.
Zaten Mayıs'ta toplantı yapılacak yıllar sonra ilk kez.
Evet. Şimdi ama anlatıyorsun adama, diyor ki onlar yanlış şey yapmaz diyor.
Gündemde de o var.
Ağzından bir şey gelmiyor Murat. Bu kadar hepsi ya.
Teşekkür edelim Murat Bey'e.
Tamam Muratçığım.
Ali Bey çok sağ olun. İyi akşamlar.
İyi akşamlar kardeşim.
İyi akşamlar.